tamam, tamam duracağım. Evet. Tamam. Dur kızım, dur dedim. Çiçek, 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 kızım benim, çiçek. Oğlum, bu inekleri hep gelip gitmeden yoruluyordum. Oğlumun sayesinden, beyimin sayesinden ineklere kamera yaptılar. Bundan, on, kamerayla oradan izliyoruz, Ak, eve gel, evden izliyoruz, yani akora gelmiyoruz da, evden kamerayla izliyoruz. Tamam, özellikle doğum zamanında, hasta zamanında çok işimize yaradı bu kamera. Yaşlandık, gelemiyoruz, gidemiyoruz. Kameraya işte, yani bunu çıkardığına çok teşekkür ediyoruz. Gözüm, gözüm benim, gözüm benim, gözüm, benim, gözüm, gözüm, gözüm. Adam. Ya tamam, sen bak senin ne ettiği bak. İnek TV'ye bak. Bak görüyorsun bak. İnek TV izliyoruz biz. Hep abeyle böyle izliyoruz. Hangisini daha çok seviyorsun teyze? Çiçeği, simentali. <laughs> yani sadece suda gelen on o iki üç tart durur ama onu çok seviyorum. İngiltere'de <gülüyor> Başbakan <gülüyor> David Cameron liderliğindeki muhafazakarlar Bu sistemi yani bizim doğum zamanı, ineklerin doğum zamanı ahıra yani ahara gidip gelmek gece kalktığın zaman terli oluyoruz, oluyorum. Gidip gelmede hastalık oluyor, hastalanıyoruz. Bunun üzerine bu kamera sistemi fen bilgisi öğretmeni var benim Ahmet. O dedi ki baba dedi bunu buraya kuralım. Dedim ki olur kamera sistemini aldı. Biz de burada şimdi doğum zamanı İnek sancılanmaya başladı mı? biz ahıra gitmiyoruz. Buradan televizyonu açıyoruz, bakıyoruz. İnek ne vaziyette? Burada bekliyoruz, yatıyoruz. Kalktığımız zaman, kalktığı zaman yine bakıyoruz. Ben uç olduğu zaman şeyden kurtulmuş olduk yani. Ahıra gidip gelmeden. Doğum zamanı gittim, hemen gidip doğumunu yaptırıyoruz. Kumandan inek TV'ye bakar. İneklerimiz ot yiyerek. Bu kamera sistemi kurulduktan sonra e, en aşağı 20 tane doğumu izlemişiz ve bu, bu rahat olarak da doğumu e, yaptırmışız ineklere. Torunlarım geliyor, cumartesi, pazar diyorlar ki gelir gelmez dede diyor bana hemen inek TV açın diyor. İnek TV açıyorlar böyle televizyon izletmiyorlar, onlar hayvanları izliyorlar. Efendim? Evinle ahırın arasında 500 metre var. Kameraya koyduk, inek TV'yi izliyoruz. İneklerimizi burada, oradan buraya izliyoruz. Evet, evet, evet. Evet.